Selamlar arkadaşlar, ben Ananas Adam ve bugün Roblox'ta saçma sapan bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortada bir sürü sandalye var ve müzik çalıyor. Müzik durduğunda bu sandalyelere koşacağız ve oturmaya çalışacağız. Ben geçen el yanlışlıkla yere oturdum, elendim. Anam arkadaşlar az kalsın yine eleniyordum. Anam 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 anam. Tamam oturdum, sıkıntı yok. Pembe koltuğa oturdum. <laughs> Arkadaşlar gevezeliğim tuttu vallahi. Az kalsın şey oluyordum, eleniyordum. Aha adam buza döndü lan, gördünüz mü? Tamam sıkıntı yok, bu sefer çok iyi odaklanmamız lazım. Müziği iyi dinleyeceğim ve koşma tuşuna devamlı basılı tutacağım arkadaşlar. Nasıl olsa koşma tuşu sadece müzik bittiğinde duruyor. Anam birisi dondu yine. Arkadaşlar kimse umarım beni düşürmez, dondurmaz. Aha tamam buldum sandalyemi, sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlı ya. Oğlum bari güzel bir müzik çalsalar ya. Baksanıza. <laughs> Bir sürü kişi eğlendi. Ama ben taktiği buldum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sanırım koşarken birilerini düşürebiliyoruz bu oyunda. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Birisi bizi düşürmemeli. Anam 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 çıktım vallahi anam çıkamadım. Birisi benim yerime oturdu. Tamam. <laughs> Bakın millet dışarıda kaldı. Şimdi hepsini fırlatacaklar. Hop güle güle. <laughs> Ananas adam kaybetmez. Arkadaşlar birisiyle iç içe girdim. Aynı anda koşacağız. Acaba hızlı koşma tuşu falan var mı? 15 param birikmiş. Bu paralarla sanırım insanları düşürebiliyoruz. Koş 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 koş. Şuna koştum. Aha vallahi oturdum. Tamam. Hadi lan. <laughs> Başka yere. Ananas abiniz oturdu buraya. Oha ortadaki koltuğa bir sürü kişi oturdu ve evet şansa bir kişi kaldı sadece. Demek ki ortadaki koltuğun öyle bir şeyi var. Yani herkes oturabiliyor ama sadece bir kişi kalıyor. Şu an bu kuralı kendi kafamdan uydurdum. Anam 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 anam, bana kimse ateş etmesin. Şuradaki koltuğa ben oturacağım. <laughs> Oh koltuk da rahatmış ha. <laughs> Ortadaki koltuğa bakın şimdi. Ha, ortadaki koltuk değilmiş. Rastgele koltuklar sanırım arkadaşlar. Çok tehlikeli ya. Ya bizim koltuğa denk gelirse? Adamın elinde silah var. Oğlum beni vurma lan lütfen. Kafandaki kuşun hatırına, ben kuşları çok severim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Anam beni dondurdu. Bak bir de lol yazdı. Aha tamam buna tırmandım. <laughs> Beni dondursa bile sıkıntı yok arkadaşlar. Oturdum. <laughs> Çok az kişi kaldı arkadaşlar. 100 kişinin içinden çok az kişi kaldı. Tamam sıkıntı yok. Bu sefer yanımda kimse yok arkadaşlar. Beni dondurmayacaklar. O yüzden çok stres yapmayacağım. Aa çok az kişi. Aa, arkadaşlar. Anam anam tamam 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 şuna tırmanacağım arkadaşlar, tamam. <laughs> Yine oturdum, yine oturdum, yine oturdum. Arkadaşlar birinci olur muyum acaba ya? Birinci olabilecek miyim? Aha yanımdaki yere düştü. Vallahi yere düştü arkadaşlar. Ana. Çok tehlikeli gözüküyor. Kafasındaki balıkları bana fırlatırsa ya akvaryuma dönüşürsem.
Hemen şuradaki sarı sandalyeye ya da pembe sandalyeye koşmam lazım arkadaşlar ama benden hızlı birisi koşarsa yandım. Tamam, tutturamadılar, tutturamadılar. <laughs> Evet, çıktım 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 çıktım. Vallahi billahi çıktım çıktım çıktım. <laughs> Arkadaşlar toplamda sadece 5 kişi kaldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi kalmışız arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı arkadaşlar. Sadece 6 kişiyiz. Ortadaki sandalyeye oturmamam lazım. Kenardaki sandalyelerden birisine oturmam lazım. Acaba şuna çıkabilecek miyim? Vallahi çıktım arkadaşlar. <laughs> Tamam. Bir kişi açıkta kaldı sadece. Oha, 2 kişiyi fırlattı. Toplamda 4 kişi kaldık arkadaşlar. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Arkadaşlar 2 tane sandalyem var orada. Ne alaka? Arkadaşlar sadece 2 tane sandalye var. Şu yeşil olana koşmam lazım ama yeşil olan bana çok uzak. Ha, birisi koşmadı. Tamam, şu maviye tırmanayım. Arkadaşlar mavi en tehlikeli sandalye. <laughs> Ama ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar diğerleri fırladı, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Tamam, şimdi sıkıntı yok. Şansa bağlı birimiz kazanacak. Ya da ilk oturan kazanacak, bilmiyorum. Bu ortadaki sandalye. Arkadaşlar aha vallahi ben koştum, ben koştum. Arkadaşlar ben koşmuştum. Haksızlık. Arkadaşlar neyse, bayanlara öncelik diyelim, yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Yani buradan bir şeyler seçeceğiz şimdi. Rastgele sanırım. Arkadaşlar çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. İkinci olduk, o da bir şey. Şu Ice'ı seçelim arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, Robux'la alıyormuşuz bunları. Daha neler. Kazanamadım oyuna Robux vermem arkadaşlar. İlk önce birinci olmam lazım. Şimdi benim 50 coins'im var, tamam mı? Ben elime bir tane tabanca alabilirim. Tamam mı? Chair laser. Şu teleport gun'ı alayım arkadaşlar, tamam mı? Birisini ateş ettiğimizde onun yerine mi geçiyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Şimdi birisini ateş edeceğim. Onu deneyeceğim. Arkadaşlar nasıl birinci olamadık ya? Vallahi çok büyük şanssızlık. Mesela şunu ateş ettim, geriye attım adamı, tamam mı? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Şuna tekrar ateş ettim. Başka bir yere uçtu. Bakın şimdi. W tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun kuralı bu. Elimde bu silah varken kimse bana karşı koyamaz. Hop şunu ateş ettim. Aa, adamın yerine geçiyormuşum. Arkadaşlar ortadaki sandalyeye oturdum mal gibi ya. Vallahi burada beni buradan fırlatmasalar iyi. Aa, fırlamadım, sıkıntı yok. <laughs> Mesela önde koşan birisinin yerine geçebiliyoruz galiba bunda. Anlamadım arkadaşlar. Vallahi anlamadım ya. Koş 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 koş. Aha, bazılarını ateş ediyorlar ve yok oluyor. He, görünmez sandalye bug'ı. Anladım. Sandalyeleri ateş ettiğimizde yok oluyor. Mesela ben sandalyeye ateş edersem oraya ışınlanabiliyor muyum acaba? Oha, baksanıza yanımdaki adam bir sürü sandalyeyi yok etti.
Neyse koşacağız artık, yapacak. Aha arkadaşlar ne oldu? Şuna ateş edeyim. Arkadaşlar! Arkadaşlar neyse. Ortadaki sandalye. Arkadaşlar bu silahı almayacaktım. Bu silah yüzünden elendim resmen ya. Neyse bir kere beleş olarak şey yapabiliyormuşum. Tekrar oyunda doğabiliyormuşum. Bir sonraki turda tekrar doğacağım. Tamam, geri geldim, geri geldim, geri geldim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu sefer birinci olmaya çalışacağım. Başkalarının elinde silah var mı bilmiyorum ama bu sefer birinci olmaya çalışacağım. Toplamda 5 kişiyiz galiba. Oğlum millet benden hızlı koşuyor lan. Vallahi hızlı koşuyorlar arkadaşlar. Benden hızlı koşuyorlar ya. Ben anlamadım bu işi arkadaş. Aynı mesafeden koşuyoruz yani ama on daha hızlı koşuyor. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki oyuna çok iyi odaklanacağım. Şurada birazcık koşu antrenmanı yapayım da bacaklarım alışsın arkadaşlar. Aha para buldum lan yerden. <laughs> İki para. Koş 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 koş. Aha birisi kazandı. Ananas adam asla pes etmez. Şu paraları da toplamayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Para lazım. Bu sefer muz alacağım arkadaşlar. Yere muz koyacağım, tamam mı? Nerede? Aha muz denk gelmedi bu sefer. Ne denk geldi? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şu dondurmayı aldım, tamam mı? Aa, oha. Bir saniye alamadım. Puanım yetmedi arkadaşlar. Şöyle koşacağım arkadaşlar. Koşacağım, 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 koşacağım ve tekrar koşacağım. Aa yanımdakinin elinde şey var lan, sandalye var. Aha arkadaşlar kafamıza bir şeyler yağıyor. Aa! Ya gerçekten bunun için Robux mu bastınız ya? Vallahi rezil bu insanlar arkadaşlar ya. Alt tarafı bir oyun oynayacağız ya. Robux'lu Robux'lu şeyler aldılar. Dışarıda kaldım. Tekrar doğmak 20 Robux'muş arkadaşlar ya. Of! Arkadaşlar sonunda yeni oyun başlıyor ve ben bu oyunu kesin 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 kazanacağım diyemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı aksilikler olabiliyor. Şimdi ben hangisini alsam? Chair lazer alıyorum, tamam mı? Şöyle chair lazerle ateş edelim abi. Hop, tamam mı? Şöyle rastgele ateş ediyorum ki millet oturamasın abi. Biz oturamıyorsak kimse oturamasın. Anam arkadaşlar. Şuna oturdum galiba. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle ateş edebiliyor mu? Şuna mesela, şuna. Otururken ateş edemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuradaki maviye oturalım. Mavi rengi de çok seviyorum arkadaşlar. Bana yakışmadı bu sandalye. Hemen eve bir tane bu sandalyeden alayım. Bu oyundaki taktik şu arkadaşlar. Şöyle tam ortayı böyle hedefliyorsunuz arkadaşlar. Hop ve böyle devamlı koşma tuşuna basıyorsunuz ki müzik biter bitmez harekete geçebilin. Bakın şimdi tam böyle ortayı hedefleyeceğim şimdi. Böylelikle hızlı bir şekilde koşabileceğim. Şuradaki sandalyeye ateş edelim. Edemiyorum mu? Ha ettim. Vallahi ettim. Tamam. Hop şu pembe sandalyeye çok rahat bir şekilde oturdum gördüğünüz gibi. Oha millet kenara gitti. Kenarda sandalye varmış. Ne alaka? Arkadaşlar kenara sandalye ışınlamışlar. Dediğim taktikten devam ediyoruz arkadaşlar. Hop şuna böyle bir ateş edelim.
Hop koş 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 koş. Şu mor sandalyeye ben oturacağım. Tamam güzel. Hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun. Arkadaşlar çok az kişi kaldı. Adam ortada kaldı arkadaşlar. Baksanıza nasıl oraya ışınlandı anlamadım. Aha tamam tamam, koşuyorum koşuyorum koş. Arkadaşlar sandalyeme ateş ettiler, gördünüz mü? Son anda yetiştim. Yemin ederim son anda yetiştim. Tamam, 7 kişi kaldı sadece. Arkadaşlar hiçbir sandalyeye ateş etmeyeceğim. Hiçbir sandalyeye. Yeşile ben oturacağım. Tamam. <laughs> Saçlarım da çok uyumlu oldu değil mi? <laughs> Oha, 2 kişi uçtu havaya. 4 kişi mi kaldık şimdi? Oğlum 2 tane sandalye var sadece. Birisini ateş etsek ne olacak? Diğeri ne olacak? Şu ortadakine arkadaşlar birisi kendine ışınladı beni. Arkadaşlar en yakındakine koşacağım. En yakındakine koşacağım. Vallahi şuna koştum arkadaşlar. En tehlikeli sandalye sanırım bu. Sadece yine bir kızla kaldık arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama arkadaşlar bu sefer kazanmak istiyorum. Yeter ya. Yeter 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 yeter. Arkadaşlar tam böyle ortaya hedefliyoruz, tamam mı? Koşmaya başlıyoruz. O bizden hızlı koşarsa ne olacak? Vallahi ben oturdum. Yallah. <laughs> Arkadaşlar sonunda birinci oldum. <laughs> 50 para kazandım. Arkadaşlar biliyordum ya, kazanacağımı biliyordum. Vallahi biliyordum, billahi biliyordum kazanacağımı arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Bu oyun gerçek hayatta da çok güzel oynanır bu arada arkadaşlar. Böyle birisine müziği açtıracaksınız. Ondan sonra 5 tane sandalye koyacaksınız. Ama 6 kişi olacaksınız arkadaşlar. Yani o zaman mantıksız olur. Her elde de sandalye eksilteceksiniz. 10 numara oyun olur vallahi, güzel oyun. Sevdim ben bu oyunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.